İlk öncelikle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sevgiler arkadaşlar. Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, 1 Kasım'da event olacak ama bizim Fortnite tabii ki de mini etkinlik. Mini etkinlik diye yazmış tabii. İlk başlarda hepimiz büyük bir hayal kırıklığına uğrasak da boyutlarda öyle demiyor hocam. 1 GB'lık falan diyor. Bu büyük event olacak arkadaşlar. Mini eventi unutun bak. Mini eventi unutun. Büyük event olacak. 1 Kasım saat... Abi dur be. Biz 1 Kasım saat 4'te canlı yayında olacağız. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Niye şimdi? Evet erken. Oğlum bak davet etme bak. Gözünü seveyim. Evet erken biliyorum. Normalde İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum ya. İstemiyorum. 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 Allah Allah. Neyse. Evet. Erken olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Çünkü arkadaşlar bakın hem 1 Kasım'da Simpsons sezonu gelecek. Bir aylık bir sezon olacak. Tabii ki hikaye açısından da bakacağız. Bakın gelecek bundan sonraki sezonlarda hikaye görevlerine çok önem vereceğim. Çünkü tabii hikaye görevleri sadece eventten ibaret olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hikayeyi daha da iyi anlamak için hikaye görevleri de yapacağım. Evet, hikaye yani Chapter 1'den Chapter 6'daki yani hikayeleri biraz sallamış olsam da, bazıları da sallamış olsam da, özellikle de Chapter 6'yı sallamış olsam da hikayeyi önem vereceğim arkadaşlar. Hatta hikaye bak mazi ve Lego'da da hikaye güzel işliyor arkadaşlar. Ve hikaye mazide hikaye geçmişe odaklı olsa da hikaye ama bazı değişiklikler oluyor. O yüzden burada da hikayeye önem vereceğiz. Ve tabii ki de Lego'da da tabii ki de bildiğiniz gibi kadim kuleler falan gelmişti yani. Hepiniz biliyorsunuz. Hatta Expedition modu da eklenmişti. Onu da biliyorsunuz zaten. Yani Expedition'dan hikaye daha güzel anlamamızı sağlıyor zaten. Orasını biliyoruz. Yani hikayeyi anlamak için bütün sezonlarda hikaye önem sağlamak için hikaye görevlerini de yapacağız. Hatta videolarda çekeceğim. Yani onu da biliyorsunuz zaten. Ve yani Epic bu sıralar mini event yapıyor. Farkındaysınız o yüzden de. Yani o yüzden de hikayeye önem vereceğiz. Evet, şimdi Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Battle Royale'de tabii ki de bu hikaye Battle Royale'de gördüğünüz gibi yani oynayacağız. Yani ama çok pardon arkadaşlar ya. Şimdi bu chapter zaten en sevilmeyen map olabilir. Çünkü herkes bu map'ten nefret etmişti. Çünkü atmosfer değişiyor arkadaşlar. Mesela bir dağa çıkıyorsun, atmosfer değişiyor. Sanki bir arada, sanki bir normal bir dağdasın. Yani gerçek hayattaki normal bir dağdasın gibi benzetiliyor. Yani atmosferi, yani nasıl desem, atmosfer o kadar abartılmaması lazım. Yani hocam bak, daha iniyorsun, atmosfer tekrar değişiyor. Onu söyleyeyim. Mesela şu barın şeyine, heykeline gittiğinde atmosfer tekrar değişiyor hocam. Şu boğaza gittiğinde atmosfer tekrar değişiyor. Bak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi bak. İstanbul'daki Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi. Şuraya gidiyorsun, atmosfer tekrar değişiyor hocam bak. Çok karlı bölgeler var zaten biliyorsunuz. Yani bu sıralar oyuna girmiyoruz çünkü amaç çok hocam. Yani bildiğiniz gibi bir şey yok. Chapter 6'da bir şey yok hocam. Mesela çoğunlukla oyuncular yeniden giriyor. Niye giriyor? Bak mesela yeniden de çok, yeniden de bir şey söyleyeyim mi? Yeni dereceli yeniden girdiğimde, hatta yeniden fark etmiyor. O kadar gerçek adamla karşılaşıyorum. Ama buraya girdiğimde bot, bir sürü bot abi. Klasik bir sürü bot karşılaşıyorum. Çünkü herkes yeniden, bak herkes mini oyuna merak sarıyor. Simpsons sezonunun da mini harita olacak. Normalde bak yeniden haritasına uygun. Yeniden map'ine uygun ama Battle Royale ekleyecekler işte.
Yani arkadaşlar çoğunlukla böyle gördüğünüz gibi yani de Chapter 7'de ne olacak onu göreceğiz. Simpson 10 video çekebilirim, sonra ara veririm oyunu. Çünkü ne abi? Oyun sıkıyor zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Oyun öyle bir sinir bozucu ki zaten. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle diyeyim. Ama Chapter 7'de adamlar diyor büyük bir uğraş olacak Chapter 7'de. Mesela atıyorum bak kuruluş gelebilir. Kuruluş gelebilir. Sulon gelebilir. Ceno gelebilir. Hatta şu teaser'da gördüğümüz şeyde Ceno bile, bak karanlık varlık Ceno da olabilir. Çünkü niye bak? Ruhlar Diyarı hem hatırlarsınız 3 yıl önce Kuruluş ve Jonesy o karanlık o şeyin Ceno'nun peşinden koşmuşlardı. Belki o karanlık varlık Ceno da olabilir. Ya da Ceno'nun başka bir döngüdeki bir kopyası. Arkadaşlar. İkinci bölüm 5. sezonda ne diyordu arkadaşlar? Jonesy. En kötüsü döngünün içinde bir kopyam daha olması diyordu. Hatırlayın abi. Ceno'nun da döngünün içinde bir kopyası da var. Yani John Cena'nın olduğu gibi John Cena'nın bir sürü kostümü var hani. John Cena'nın bir sürü kostümü var. Yani bakalım mağazada bulabilecek miyiz? John Cena'nın kostümü. Bir sürü John Cena kostümü var hocam. Yani hatırlarsınız. Böyle, böyle. Geçelim geçelim abi. Mağaza böyle herhangi bir şey satın almak istiyorsanız ve konuyu izlemek ve destek olmayı unutmayın. Yani reklam, reklam anasız. Böyle, yani şu an John Cena yok ama mağazada bir sürü John Cena kostümü var zaten. Bu da John Cena'nın döngünün içinde bir kopyası işte. Annesi kopyaları. Ceno'nun da döngünün içinde kopyaları var. Mesela 4. bölümde bir tane Ceno'nun bir kopyası vardı. O da Yemin kardeşliğini yönetiyordu. Belki de bu döngüde başka bir kopyası daha da var. Öyle diyorum bak. Bu döngünün içinde başka bir kopyası daha da var. Ruhlar diyarında olan. Sadece ruhlar diyarını yöneten Ceno olabilir. Ya da bir sürü gerçekliklerde, yani bir sürü gerçekliklerde bir kopyası olabilir zaten. Orasını söyleyeyim. Sulon gelebilir abi. Anketlerde kostüm duruyor hocam. Haberci de gelebilir. Anketlerde de kostümü var. Kuruluş gelebilir. Ya 7'li artık dönmesi gerekiyor hocam. Arasını söyleyeyim. Chapter 7 zaten 7'li sezonu anası. Yani çok konuştuk. Neyse bir oynayalım. Zaten Şey zaten Battle Royale'de abi 3, nasıl desem, bununla birlikte 3 gameplay'imiz olacak arkadaşlar. Yani artık seri noktada bırakacağız hocam. Zaten Chapter 6'da. Hepiniz biliyorsunuz. Sonra bakın 1 Kasım'da 1 Kasım Cumartesi saat 1 Kasım Cumartesi saat 4'te canlı yayında olacağız arkadaşlar. Büyük event olacak. Mod yarın gelebilir ya da Cuma günü gelebilir. Onu ben bilmiyorum. Burada sınav haftası başladı. Allah kolaylık versin. Biz şimdi oyuna geçelim. Kevserlerim. Hadi bakalım geçelim. Bir en azından bir yağ alalım. Keyfimiz yerine gelsin. Hadi bakalım. Chapter'daki son, yani chapter'daki son 3 günümüz var. Bu chapter'ı veda edeceğiz yani. Orasını biliyorsunuz. YouTube başarımı atlıyorum. Yine de çok önemli olacak. Orasını biliyorum ama yine de ben birlikte fırsat elimizden geçmez arkadaşlar. Hadi bakalım. Git git git, gelme be. Gelme hocam ya. Gelme be. Gelme. Gel be. Boşu boşuna mermi harcadım ya. Güzel, böyle alırlar. Sanki beni de uğrayacak gibi geliyor ya.
Allah ekber. Aa, maçtan çıktı da. Şuna. Hatta izlenmelerim bu sezon, yani bu chapter'da yani kötü izleniyordu hatta. Arkadaşlar, ben şöyle. Bunları aldık. Neyse gidelim bakalım. Şöyle. Güzel de ben sadece pomponu mu çok taşıyorum? Neyse. Şunu şöyle açtık abi, içinden ne çıktı? Tamam, güzel. Belki de maziden devam ederiz arkadaşlar. Maziden hiç video çekeriz. Arkadaşlar.
Yine gene de hepsinden bir de çıkmaya çalışırız ya. Şunu alayım abi. Şunu aldık. Güzel. Hadi bakalım. Hadi bakalım uçalım arkadaşlar. Uçuyoruz.
Bak mesela öldürdüğümün hepsi bot. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şaka gibi yemin ediyorum. Az önce ikinci sezondan beri oynayan adamı öldürdüm. Şaka gibi yemin ediyorum. Şimdi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi bak. Kekolardan ben de rahatsızım. Aga ya. Bak mesela bir tane sokakta arkadaşlar yürürken bir tane çocuk var. Tabii ve 6 mı 5 mi bilmiyorum. 5. sınıf mı 6. sınıf mı bilmiyorum. Ama çocuk geliyor ki kulağımın dibine bağırıyor hocam. Sonra sus lan diyorum. Haydi lan sen diyor bak. Direkt karışıyor. Direkt karışıyor bak. Kas olsam direkt karışacak zaten.
Belki ben yani insanı o küçük küçük düşünmemek lazım yani arkadaşlar. Herkesi küçük düşünmek, yani herkesi küçük düşünmek olmaz. Siz şunu söyleyin zaten. Hatta direkt keko sevmeyin ya. İğrençler ya. Of. Neredesin abi? Oradasın. Biraz sıkıntı. Oradan görüyorum ben. Sabaha kadar yaparım ya. Ya sabaha kadar yaparmış. İlk olmasın sonra umurumda olmayacak. Aferin Mehmet, aferin. Gel Mehmet. Ben kaçar. Şurası bak ne biçim sıkıyor. Bu sabaha kadar yapar.
Yakala.
Hiç yapma. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne, ciddi misin? Bu ne hocam ya, bu ne? İki kille dolanıyor şerefsiz ya. İki kille dolanıyor adam, iki kille. Ha, aynen devam et. Tara, tara bak, pompalı yok bak, pompalısı bile yok. Hala tarıyor ya. Bu ne ya?
Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Perşembe günü video çekmeyeceğim. Yarın ha, Perşembe günü video çekmeyeceğim. Orasını bilin. Cuma günü chapter'ın son videosu olacak. Haberiniz olsun. Cuma günü chapter'ın son videosu olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse, bugün kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız ve bye.